Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor diye soralım. Öncelikle aklınızdaki kişiye niyet edin ve açılıma başlayalım. Sevdiğiniz o kişi, özlediğiniz o kişi, unutamadığınız o kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Aşk kapımı çalıyor dedi. Şimdi öncelikle e, Küçük Arkana'nın en büyük fırsat kartıyla açtık. Para asıyla açtık. E, burada hiç başlamamış bir ilişki ise yeni ve yavaş başlayan bir ilişki olabilir. Burada sağlam temellerle hareket etme, ağırdan alma e, ama bütün bunlar varken de e, yavaş da olsa gelişen bir ilişki var. Şimdi eğer bir ilişki içerisindeyseniz bu ilişki de güvenilir ve istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Yine yavaş ama kalıcı gelişmeler oluyor hayatınızda. Ama genel anlamıyla e, ayrıysanız da, şu an bir birlikteliğiniz varsa da e, ilişkide şu an e, güvenin ve istikrarın önemli olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi. Partneriniz e, bu dönem itibariyle kendine güveniyor e, ve e, tutkulu bir dönem yaşıyor olabilir ilişkinizde. Yine ilişkiye e, yön gösteren koruyucu bir kadın figürü var burada. Hani e, siz değerli ruh dostum, dinleyen kişi sizseniz, ilişkiyi korumak adına, e, ilişkiyi yönlendirmek adına güçlü olan karakter sizsiniz. Yalnız aklınızdaki kişi eğer yine bir kadın figürse, e, ki burada ben e, sizin e, kadın figürü olduğunuzu düşünüyorum. İlişkiye yön veren aslında sizsiniz. Sizin enerjiniz, sizin gücünüz gibi görünüyor. Çünkü burada e, kadın olan taraf hem çekici hem e, bir anne figürü. Burada e, şefkatli bir anne figürü de var. Aynı zamanda seven ve fedakarlık yapan bir kişi var. E, karşınızdaki kişi e, sizin bu yönlerinizi e, oldukça dikkate alıyor olabilir. Yani ilişkide şu an e, romantiklik, güvenilirlik, dürüstlük, belki mutlu bir evlilik yapılabilecek insan. Hani kadın veya erkekseniz ona göre alın. Tabii e, dinleyen değerli ruh dostum, eğer erkeksen e, karşındaki kişi de bunları senin için düşünüyor. Yani bir aile babası olabilir, onunla evlenilebilir, tutkulu, işte karizmatik, yakışıklı vesaire. Böyle sizinle ilgili düşünceleri, düşünceleri var. Diğer destemizden de hemen destekleyelim. Aklımdaki kişi, sevdiğim o kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Parası ama bir kılıç dokuzlusu enerjisiyle geldi. Kılıç onlusu ve adalet. Şimdi burada muhtemelen e, ayrı olanlar yoğunlukla dinliyor. Eğer ayrıysanız değerli ruh dostum, bu somut başlangıçların yapılabilmesi, bu fırsatların yakalanabilmesi aslında biraz aklınızdaki kişinin zihninin karmaşıklığıyla da alakalı. Kendini çok sıkışmış hissediyor. Ee, bir çaresizlik, umutsuzluk, tükenmişlik içerisinde sürekli zihin çalıştırıyor. Yani şu ana kadar baktığımız kartlarda e, duygu ve tutku kartları kılıç kartlarına göre daha az e, böyle mantığını kullanmaya çalışan ama bu mantığı kullanmaya çalışırken de e, bir yenilmişlik enerjisine, bir umutsuzluk, belki geri dönülmeyen bir bitiş enerjisine geçmiş gibi görünüyor. Yalnız e, aklınızdaki kişi sizin o e, sevecen ve anaç tarafınızı fark ettiğinde sizinle ilgili bir dengeye de gelecek gibi görünüyor. Şimdi burada e, adalet kartıyla aslında e, aklınızdaki kişinin e, vereceği kararla birlikte durumunuzun netleşeceği veya ilişkinin netleşeceğini söyleyebiliriz. Devam edelim. Ama yine e, burada da bir dürüstlük ön planda gibi görünüyor. Erilliğimi kucaklıyorum diyor. Hemen bakalım ne demek istemiş. Para altılısı, para ikilisi.
Evet. Şimdi geçmiş dönemlerde aklınızdaki kişi siz ne hissediyorsanız aynısını hissetmiş. Siz ne düşünüyorsanız aynısını düşünmüş. Sizinle bir uyum, bir denge içerisinde olmak istemiş. Şu anda da bir takım şeyleri dengelemeye çalışıyor. Yani yine ilişkiyle ilgili iyimserlik hali içerisinde, yine bir denge ve uyum arayışı içerisinde. Ee, ancak geçmiş güzel günlere de burada duyduğu büyük bir özlem var. Ee, geçmişte yaşadığınız durumları düşünüp e, tekrar o zamanlarda olabilseydik veya o zamanların kıymetini bilemedim şeklinde düşünceleri var gibi görünüyor. Diğer destemizden de hemen destekleyelim. Güç kartı. Ama direnç gösteriyor. E, uyuma direnç gösteriyor şu an aklınızdaki kişi. Asa, ası ve Tılsım şövalyesi. Şimdi değnek asıyla artı, e, aslında o sağlamaya çalıştığı dengeyle ilgili e, korkularına rağmen o içindeki gücü fark edecek gibi. Yani bilinçaltında artık sizinle ilgili yeni istekler var, yeni hedefler var veya yeni bir heyecan var. E, aynı zamanda o geçmiş günlere duyduğu e, o özlemle birlikte karşınızda yine ilişkide güvenilirlik, sadakat e, ön planda olacak gibi görünüyor. Yani burada romantiklikten daha çok böyle istikrarlı bir bağ kurma eğiliminde olan bir kişi var. Evet, geçmişi özlüyor. Evet, o güzel duyguları özlüyor. E, ama burada e, istikrarlı bir bağ kurma, sağlam temeller atma eğilimi var ve hep e, para enerji, toprak enerjisiyle hareket ediyor. Yani e, yavaş enerjilerle hareket ediyor veya hareket edecek bir kişi var karşınızda. Son sıraya da bakalım. Aklımdaki o kişi, sevdiğim o kişi benimle ilgili neler düşünüyor? Yani burada aslında e, ilişkinin böyle e, herkes kendi senaryosuna göre değerlendirebilir. Temelinden sarsıldığı, böyle bir tükenmişlik içerisinde olduğu böyle e, durumlar, olaylar gerçekleşmiş ve burada aslında kadın olan figür, dişil olan enerji bu duruma biraz e, etkili olmuş gibi görünüyor ve e, erkek olan e, enerji ise bu noktada bir e, adalet, bir denge arayışı içerisinde. Yani bazı şeyleri e, belki sindirmeye çalışıyor. Belki kendi içinde gitgelleri var. İşte e, kalsam mı, gitsem mi, tamam mı, devam mı, e, uğraşmalı mıyım, uğraşmamalı mıyım? Bir şansımız daha olmalı mı? Ama onu da özlüyorum. E, ama o da beni seviyor, sevdiğinden eminim. Şimdi karşımda güçlü bir kadın var, karşımda güçlü bir erkek var. E, tutkularımı da harekete geçiriyor e, gibi böyle aslında birbirine tezat Ama daha çok mantığını kullanma eğiliminde bir kişi var ve bu düşüncelerle sürekli zihin çalıştırmayla hem sizi hem de ilişkide kendini yoruyor olabilir aklınızdaki kişi. Yerçekimsiz bir ortamdayım. Boşlukta hissediyor kendini, bakar mısınız? Kontrolsüz belki, belki çok ağır hareket eden, hani yer çekiminin olmadığı yerde de böyle ağır bir hareket vardır ya, hiç e, gördünüz mü uzayda astronotlar e, yer çekimsiz oldukları için böyle çok ağır hareket ederler. İstedikleri gibi hareket edemezler. Aslında açılımdaki o toprak enerjisini de bu şekilde veriyor. Ağır hareket eden bir enerjide, ağır kararlar alan, ağır eyleme geçen. Devam edelim. Evet, bir karar aşamasında bakın. Ee, sizi ruh eşi gibi hissediyor. Yani kendisi aslında bu e, bağı anlamlandıramasa da e, bunun bilinçaltında farkında. E, siz onu tamamlayan diğer yarısı gibisiniz. Ve onun dualarının, dileklerinin karşılığısınız. Bakar mısınız? Yani bu ilişkide bir şans olmalı ki yıkılan kule geldi. Dualarının, dileklerinin olmayacağını sanki böyle e, bir anda fark edecek gibi, böyle e, acı veren bir süreç yaşıyor gibi. Aslında e, ruh eşiyle karşılaşmış, onunla e, huzurlu, onunla her anlamda sağlıklı bir ilişki içerisinde olduğunu düşünmüş ama ani bir yıkıma uğramış, ani bir şekilde ilişki sonlanmış ve bunun etkisinden de henüz kurtulamamış, şok olmuş gibi görünüyor. Diğer kartlarımıza da hemen bir bakalım. Bu tabii ki e, bir şeylerin yeniden başlaması için hayatımızda bir şeylerin sonlanması gerekir. Diğer kartlarla birlikte olduğu için de hani o duaların, dileklerin gerçekleşmesi anlamında bir şeylerin bitmesi gerektiğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. Ya e, kupası geldi. Bakar mısınız? Duygusal yeni başlangıçlar yapmak, e, sağlam temelli ilişkiye başlamak, olumsuzlukların ortadan kalkması ve kupa dokuzlusuna değnek yedilisi, yıkılan kuleye de hemen alalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki aklınızdaki kişinin tılsımı ilgilendiren konularda bir yetersizliği olabilir. Burada e, bir yoksunluk enerjisinde veya yoksulluk enerjisinde olabilir aklınızdaki kişi. Bunları da e, nasıl toparlayacağını bilemeyen, nasıl başlayacağını bilemeyen, aslında duygusu var. Aslında her anlamda isteği var. E, burada bir mücadele de var. Yani ilişkiyi e, böyle dış müdahalelerden de koruyor. Çevresinden de koruyor. Belki ailesinden, arkadaşlarından, belki eski partnerinden e, veya burada ilişkide e, baskı kuran birisi var yani. Bunlara karşı bu ilişkiyi koruyor. Ama o şok edici bitişten sonra o düşüncesinde bir de bu var. Yani aniden bitti. Hiç beklemediğim bir anda bitti. İşte ben aslında evlenmek niyetindeydim ama şu an dışarıda bırakıldım. Hani e, bütün e, bu düşünceler kafasında, çorba gibi kafası ya. Evet, çorba gibi kafası. Peki bu aklınızdaki kişiye Rumi'den bir şifa çalıştıralım. Rumi'ye soralım. Rumi'ye diyelim ki bu düşünceler dağılır mı? Bu düşüncelerin dağılmasına, olumsuzlukların ortadan kalkmasına, zihinsel olarak kendine koyduğu engellerin sonlanmasına ve maddi olarak kendinde gördüğü eksikliklerin e, sonlanmasına niyet ederek bir soralım. Ne düşünüyor diyelim. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhunuzun kulağında çalıyor dedi. Bir uzaklaşma enerjisi, bir durumdan memnun olmama enerjisi ve kupa kralı geldi. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım diyor. Burada da e, sevgi, yani şimdi arkasını dönüp gittiği şey aslında severek vazgeçtiği bir şey. Ama burada çok da olgunlaşmış bir sevgi var. Böyle doruklara ulaşmış e, bir sevgi var burada. Ama ancak şu da var yani hani kupa kralı bu kadar olgun sevgiye rağmen, o olgun e, duygulara rağmen, olgunlaşmış duygulara rağmen e, en ağır hareket eden saraylı kartıdır. Yani bir de o var. Ve son olarak da bakalım kadehlerin sultanı. Arkadaşlar, varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun diyor. Şimdi e, ikizler kartıyla vermişti zaten. Kupa altılısı kartı şurada çıkmıştı. Onunla da vermişti ve burada kupa kraliçesi ve kupa kralı kartlarıyla e, ruh eşisiniz ya. Gerçek anlamda ruh eşisiniz. Burada e, bir kavuşma, birleşme var. Duygusal olarak her şey tam. Bu ilişkide çözülmesi gereken bazı sorunlar var. Bunun için de aklınızdaki kişinin biraz zamana ihtiyacı var. Kendine o zamanı vermeye ihtiyacı var. Belki sizin tarafınızdan da bu zamanı e, almaya ihtiyacı var. Yalnız bu kişi biraz topraksı enerjilerde hareket ediyor. Bazı durumları sindirmesi, kabul etmesi biraz zaman alabilir. Çok ani radikal değişimler hayatında yapamıyor olabilir bu kişi. Ancak sizi seviyor. Se- sevgi olarak Yani şu an sizden uzaksa bile e, sevgi olarak herhangi bir eksiklik yok. Duygu olarak herhangi bir eksiklik yok. Burada zihinsel ve maddi konularda, tılsım ilgilendiren konularda bir sıkışmışlık enerjisi var. Bu enerji öyle hemen hızlı bir şekilde dağılacak gibi durmuyor. Ancak e, bu enerji dağıldığında, size tekrar geldiğinde bu kişi güvenliğini, e, sadakati, ilişkide hem duygusal hem de zihinsel bağı e, sağlam temelli oluşturacak şekilde gelecek gibi görünüyor. Evet, açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.